How you like that? You gon' like
Karşınızda çok mu tank var?
Word.
Kesemiyor musun? Vayne banlı mı? O zaman Kraken Jinx oynuyor. Nasıl kamu spot? Bence Riot'tan daha iyi tanıttım kanka.
Çok iyiymiş kanka.
Bence de çok iyi. Arkadaşlar gireceğim Eray videoya.
Ama Yasuo var.
Sen gir videoya lan. Ceza sana.
120 pingim var. Bir dakika onu bir halledeyim geliyor. Halloldu mu? Bakayım. Hallolmuş. Bak bak bak. Allah. Ödüm patladı. Önüme korkunçlu karı çıktı lan.
<laughs> Jinx mi? <laughs>
Hayır.
Ha, ya Jinx sen.
Kardeşim. Google'dan bir sekme açtım. Önüme bir şey çıktı da ödüm patladı. Neyse. Aç bakayım kaydı.
Aynıyı açmışındır. <laughs> Arkadaşlar boşumuzu yaptık. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tank eriten, krakenli, manyak güçlü, tek atan, yok eden Jinx oynayacağız. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Arkadan Steam açık galiba. Ping çıkıyor. Kapatırız. Ne oluyor böyle?
Selamun aleyküm.
Aha.
Aa, 2 level. Lan.
2 level Twitch gengini yiyen kaldı mı ya?
Kanka. Kanka vallahi Twitch olduğunu az önce gank yediğimde öğrendim.
Bu arada ben de.
<laughs> Yani Twitch varmış ve gank yemişim.
<laughs>
Yani gerçi Pickban'da Twitch'i görmüştüm. Kanka fena pushluyoruz bir de.
Kesmesi.
Biz niye pushluyoruz ya? Minyonlara vuramadık ki.
Gel hele gel gel.
Allah Eray senin kafa gidiyordu. Ensenden alıyordun o sene.
Kardeşim küçük bir şey olduğum için çekemiyor.
Lan E'yi açmış. Geri döneceğiz Eray.
Allah Allah.
Ya bu canla base de atamam şu an. Hiçbir şey yapamam. Twitch bizi bitirdi. Boş bir gankiyle. Diamond 4'teyiz şu an arkadaşlar. Onu da belirteyim. Lan.
Tam aramızdan gitti be.
Biraz geride oynayacağız ya. Kısa bir süre geride kabulleneceğiz. E açacağım ikinci. Çünkü bunlar şekil yapacak bize. Kapana takılsın. Scuttle'a gidecekler.
<laughs> Lan Nautilus'a bir Q tutturursun be.
Kayboldular.
<laughs> Gerçi ben de çok iyiyim.
Nautilus deniyor da tutturamıyor ya.
Gerçi ben iyiyim kanka. Güzel dodge atıyorum.
Anlıyorum.
Karşısında RR var yani.
Ay, RR var. RR. Dünyanın en iyi support oyuncusu.
RR.
G2'nun yeni yıldız transferi.
Aynen. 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 O kadar iyiyim ki sadece Lulu, Yuumi ve Leon oynayabiliyorum. Ha, Alistar'ı da ekledim.
Kanka işte. Hayır, bu üçüyle kazanabiliyorsan dördüncüye niye ihtiyacın olsun ki?
Havuza Alistar'ı da ekledim. Artık daha fazla geniş bir havuzum var Adro.
Seraphine.
Hay. Aa, Seraphine. Aa bak bir tane daha eklendi mesela. Daha da geniş oldu.
Bu arada bende arındır kalmış arkadaşlar.
<laughs> Mesela ben...
Normalde arındır girmeyecektik tabii ki de bu matchup'a. Arındır önceki oyunlardan kalmış. Kaydı açayım cart çurt derken kaçırmışız. Lan. Aa, aa, ben iptalim.
Aa, Twitch gelme ne olur gelme.
Aa, gelemedi.
Aha. Dal Adro.
Tamam, buna vuruyorum. En yakında bu var.
Ah öl artık.
Tamam. Aa sen nasıl kestin onu lan?
Aa ikisi de öldü. Ignite.
Helal olsun. Arkadaşlar yine yaptık bir oyun. Kazanmayı başardık. 23 farma.
Teşekkür ederim.
Burayı da ittirelim Eray. Base'e gidelim hemen. Doruksa daha bitti. Hadi biz kaçar.
Hadi go.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar ağır kaybettiğimiz lane'i kazandık rakibin kötü oyunu. Sinek. Dur dur dur. Gel gel. Şuraya gelir misin? Tam bak kameranın olduğu yere gelir misin? Bir şey deneyeceğim. Bir gelir misin oraya?
Tamam derse ne yapacaksın? Ne, nasıl bir tepki de bu? Tamam diyecek, geliyor.
Gelmesini beklerim. Geldiğinde şapalığa koyarım. Nereye gitti o? Bak kayıt açmıyorum, video izliyorum. Gelmiyor, yanımda uçuyor. Kayıt açıyorum, full burada geziyor. Full burada bak, ne varsa burada.
Tamam işte kanka, YouTube kanalı var Sineğin. Orada reklam kasıyor.
Belki de şey yazıyor değil mi? Yazık kağıda Instagram'ını yazmış, tutuyor böyle sinek, kimse görmüyor.
Aynen. Aynen. Değil mi? Arkadan sinek şey yapıyor. <laughs> Instagram'ı takip edin.
Vay arkadaş vay. Gel göster, gel yürü. Gel. Gel. Nohut sen kanka oynama o çarıyı. <laughs> Nohut şu ana kadar başarılı olabildi mi? İlk bana attığı hook dışında.
Kardeşim bak ben çok iyi dojluyorum ama bir baksa bir bana bak. Bak şimdi bak. Bak gördün mü nasıl dojladım?
Nasıl bir wind oldu kardeşim benim? Aa o Q tutsa kille. Lan büyük kaçtı.
Yok lan değildi. Lan bu ne yaptı? Ha.
Tamam alıp öldü. Alıp öldü. Bu arada arkadaşlar PUBG kanalına Eray da katılıyor yakın zamanda. Yani abone olmadıysanız hala link var her yerde. Yani tıklayıp gelebilirsiniz yani. Barikat çukkalayalım şuradan biraz. İşler güzel gidiyor. Valla tanklar var ama gram korku yok. Çünkü Kraken hepsini eritecek arkadaşlar. Hemen barikatları cukkalayalım buradan.
Aa AP Twitch yandık biz. Biz bittik.
AP Twitch.
Biz bittik.
Videoyu izlemiş gelmiş. İzlemeyen varsa da kartlarda var. Mutlaka gidin. AP Twitch fena oluyor.
Bir de bu aralar like'lara arkadaşlar abanın.
Aynen.
Adro'nun bildirim atmıyor.
Like'lar.
YouTube Adro'yu sevmiyor galiba.
Evet arkadaşlar.
Yalan mı?
Kanka sevmiyorlar ya.
Ya bildirim niye atmazsın ki?
Bildirim atmaz. Adam diyor abi 5 aydır aboneyim bildirimin gelmiyor. Zili de açtım. Daha ne yapmam lazım diyor yani. Ana sayfada gezerken videonu görüyorum diyor adam.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Oha çekti beni.
Kardeşim çok çok andın çekemiyor çekemiyor diye.
Kanka.
Sen bir hortum atama bakayım. Niye attın mesela? O hortumu niye attın?
Tamam.
Ben ölmeyeceğim. Aa öldüm.
Olsun olsun.
Tüh. E gelmişti biliyor musun? E'yi kendime atarken öldüm.
Olsun. Word.
Üzücüydü benim için. Neyse.
Arındır yerine başka büyüyle oynasam zaten kestirtmezdim seni de. Arındır kalmış arkadaşlar.
Mesela arındır da
Demek ki önceki oyundan Leona Meona geldiydi karşıma herhalde. Şimdi Eray yokken ben bu barikatta cukkalayıp kaçarsam oyun bitiyor.
Twitch'te arkadan geliyor ve sana tek atıyor.
Bu bir senaryo tabi ama barikatı aldım. Şu an tek yapmam gereken B tuşuna basıp 8 saniye boyunca hiçbir hasar yememek. Gerçekleşiyor. Başardık. Başardık. Oyun bitti kanka.
Neyse ben bir öleyim. <clears throat>
Ben yokum. Ben yokken Eray'ın klasik açılıp ölmeleri meşhurdur arkadaşlar. Yine yapacak ondan büyük ihtimal. Hayret. Hayret hayret.
Hortum ne kadar büyük gözüküyor ya Yasuo'nun.
Kardeşim ben Dodger makinesiyim. Dodger makine.
Buraya geldim şuradan bitkiyi kıracağım.
Bırak.
Shaco da geliyor. Oyala Eray. Buraya geldim.
Selamünaleyküm. Yalnız Kraken'la ne güzel vurdun lan.
Oğlum. Çok güzel vuruyor ya. Jinx fena durumda bu arada arkadaşlar. Videosunu biraz geç çektim, kusura bakmayın. Hani öncelikli ADC'ler vardı ama Jinx gayet iyi durumda yani. Alıp oynayabilirsiniz çok rahat bir şekilde. 6-0 olduk, baksana şuna.
Bir de şey çok güzel. Sen konuşurken böyle seni trolleyebiliyorum.
Ben sana video sonunda cezanı ödeyeceğim.
<laughs> Ceza ödül mü ödenmez kanka.
Cezanı ödemeyeceğim, çektireceğim.
Heh.
Kuleyi almayalım, daha keseriz bunları, gel.
Lütfen Türk iş dilimizi lütfen doğru kullanalım.
Tamam yiha. Görüyor musunuz lan burayı? Allah görüyormuşsunuz. Tamam. Şey yok. Rüzgar duvarı yok.
Geç Adro, bir şey olmaz.
Duvarı açacak da. Aa, denemedi bile. Şimdi kuleyi alacağız, yakınlarsa koşacağız kanka. Kule bende Eray. Kule ben. Eray ne yapıyorsun oğlum?
Ay! <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Ulan hem beni blokladı hem gitti Pixie kendine bastı.
<laughs> Ya biraz daha zor challenge olsun diye ama öleceğim bu arada. Koş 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 koş. Ulti bası öleceğim.
Senin ultin yok.
Bak ölmek benim ultim geliyor. Gel dal Adro. At ultini Qiyana.
Oynayamıyorum şu an. Eray basacak mı kanka?
Oha. Kanka flash şey attı adam.
Senin de kes. Ya bak hep double atmak için yaptın değil mi bunları?
Yok.
Al işte.
Ne alakası? Aa.
Aa, nasıl kesemedim diyecektim.
Aa.
Kesti, helal.
Kardeşim.
Helal.
Bu arada adam flash attı ya.
Maçı zorlaştırmaya çalışıyor ya. Çok kolay open oldu ya, bot lane'den açtık.
Bu arada doğru. Doğru, o yüzden uğraştım. Ya,
Yoksa kötü oyuncu değil yani. Kesinlikle değil. Tabi tabi Eray asla leş gibi oyuncu değil.
değilim zaten. Evet.
Sadece maçı zorlaştırmak istedi.
Yani kardeşim sonra biz buradan sürekli win alacağız. Hani hep alıyoruz. Bak midden kill almış adam. Solo'ya bak bir, yani solo'da solo'ları da 1-3.
Aynen öyle.
Bir jungle'lara direnmeye çalışıyor.
Aynen öyle.
Bir de botlara bak. Mesela Nautilus'a veriyorum ki Nautilus zaten tank.
Evet.
Sen onu eriteceksin. Hiçbir işlevi kalmayacak. O yüzden fitlediğim adamı bile özenle seçiyorum.
Helal olsun lan sana.
Allah Guinsoo almış Yasuo. Kaç atmayın kaç.
Hiçbir şey yapamaz. Onun ben de videosunu çekeceğim bu arada.
Ha, sen öyle san.
Guinsoo Yasuo'nun. Çok güzel oluyor arkadaşlar. W nasıl minyon yedi kanka?
Önüne geçerek.
Oğlum rakip minyon önüne geçip yeteneğe kafa atıyor. Bizim minyon önümden çekiliyor kanka. Bir totem mi koysak?
Yalan.
Pink ward'umuz yok ki gerçi. Kuleyi alıp koşacağım Eray gel.
Ha. Dal Adro.
Vur Adro vur.
Bırak çarı direkt kanka. Abi bayağı iyiymiş lan bu ikili Eray. Arkadaşlar Elo bu arada harbiden Diamond yani.
Yani
Nicklerimiz belli.
İnanmayan bakabilir.
Lollipop Adro. Girin bakın.
Neden Pop Adro?
Sine kanka dur. Bir tane patlattım.
Killeri şunları alın.
Aklı başına gelmiştir herhalde.
Kardeşim sen sineğe vuramadın bile. Ben sesini duyardım yoksa.
Kanka. Ne şak diye ölecek misin Sinek Eray?
Vız diye ses çıkar yani.
<laughs> Nasıl?
Dal. Öldün. Öl hadi. Atla ona. Hop. Ay Leona pası bırak.
Öl artık Nohut adam.
<laughs> Nohut adam diyor.
Ölmüyor ya. Aha aha aha. İyi olan kazansın.
Oğlum hangi item alsam lan?
İyi olan
Aa! Oğlum ben item bakıyordum.
Ha, item bakıyordun.
İyi olan.
Adam geldi doğradı seni.
Lan oğlum Allah aşkına.
Bakmayacaksın item kardeşim öyle.
B ne diyor? Ne diyorsun lan sen? Sik kafanı koptum.
Öyle her yerde item bakamam. Oğlum bak sana kafa atarım ha. Twitch'in canı nasıldı?
Bu arada Adro güzel.
Tamam.
Şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Akan su asası alayım mı?
Al.
Ne dersin? Yetenek gücü veririm sana.
Olsun. Zaten Guinsoo'lu bir eş, Guinsoo'lu bir Jinx videosu da çekeceğim.
Ama bu arada
Guinsoo'lu bir Kai'Sa videosu çekeceğim. Ama bu üçünden önce Xayah videosu çekeceğim arkadaşlar.
de şey de veriyor. Avantajı da hareket hızı da veriyor bu akan su asası.
Aynen öyle. Lazım yani. Al sen ondan.
Almayacağım. Sırf al dedin diye almayacağım.
Yükle kanka yükle.
Ya kesebileceğine mi inanacağım da yalnız iyi vuruyorsun ha.
Oğlum ne vuruyor be? Harbi çok güzel vuruyor Çar.
Yalan yok.
Vurduğunu hissettiriyor. Kuleye vuralım. Oo, duvar yok, duvar yok, duvar yok.
Duvara yok. Duvara 5 saniye. 4, 3, 2, 1.
Koş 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 koş.
Var. Vur şunlara.
Alalım hemen.
Bu nasıl kuş ya? Bir Enivia'ya bak, bir de buna bak.
Tamam, erken bir W.
Aha.
Oh.
O W yeseydin ölmüştün de iyi bari.
Yok hiçbir şey olmazdı.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Açın kapıyı.
Gel kanka. Aha.
Ah.
Qiyana'ya baitledim.
Vallahi
Boom. Triple kill.
Asla güç.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gümüş elde nasılsak Diamond'da da öyleyiz.
Oğlum çok basit oldu ya.
Hadi eyvallah.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Kaliteli kardeş.
Lan Eray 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 Eray. Eray ne diyorsun?
Lan var ya Eray diye bağırmasan ölmüştün ha.
Eray alır mıyız? Flash attı.
Aldım şu an.
Kanka flash attı.
Ya kardeşim bir gider misin bak.
Buna bir şey yapamazdık.
Oğlum ama Guinsoo da ne iğrenç bir şey oluyor buna ya.
Bir şey yapamazdık.
Sürekli vuruyor.
Harbiden ya. İyi sevimsiz. Sinek ölmemiş bu arada.
Ha,
Sakat kalmış, yan yan gidiyor böyle. Tek kanat gidiyor. Gel bir dersen gel. Elime kondu demin. Kanka bak. Sineğe vuruyorum. Geliyor elime konuyor kanka.
tamam. Kardeşim sinek kafalı çünkü. Unutuyor.
Kışkırtma çekiyor bana kanka sinek.
Adroit'in sineği diye nick mi koysam acaba?
Ah, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün videodaki Adroit'e kışkırtma çekeceğim. Kulağına bızlayacağım. Hepinize keyifli seyirler.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Kardeşim sinek ilacı diye bir ilaç var bak.
Kanka bunların ölmesi lazım. Kış geldi artık. Uzun kola geçtim siyah tişörtten ya. Düşün yani kış geldiğini benden anlayabilirsiniz. Hep siyah tişört takılırım. Uzun kola geçtim yani. Kanka Cho'Gath'ı kurtarma görevimiz var, gel.
Ellerinin... <clears throat>
Yükle, yükle, yükle.
Ya. Oha az vurdun lan. Evet clear.
Ah, sıkıştın, sıkıştın.
Bırakın lan beni.
Ne yapacaksın?
Atamadım. Burada hala. Oha.
Aa bu harbi buradaymış lan. Twitch'i kestik arkadaşlar. Durumumuz güzel şu anda. 1400 paramıza Nvidia burada bez atıyor.
Sıra YouTube'da haha. Nasıldı?
Şu kesin killleri çalma hastalığın var ya. Aa yetişti yine de.
Öldün. Geçmiş olsun. Oha.
Eray kesiyorduk.
Oo!
Biraz vursana.
Oğlum zaten neyle vuracağım? Adam kalkanı koymuş önüne. Senin açın vardı benim yoktu. Ya Allah aşkına beni kese...
Gelir mi Nautilus'e? Qiyana geldi. Qiyana yetişti.
Ya beni nasıl kesecek ya?
Abi bak işler güzel gidiyor arkadaşlar ama hep bir fail oluyoruz bak.
Tank.
Nautilus ult off. Oğlum Assassinler çok güçlü ya. Ama ADC'ler de güçlü, hiç ağlamayacağım yani. ADC'ler güçlüsü diye. ADC'ler görüyorsunuz yani. Oynayan oynuyor. Ama işte şu Guinsoo'nun bug'ıyla Yasuo niyeyse çok saçma oluyor. Zaten ben de Yasuo ADC düz çekeceğim. Tekrar tekrar söylüyorum. Eray'a da Braum oynatacağım.
Yo.
Görürsün bakalım yo mu değil mi?
Alistar oynayacağım. Alistar oynayacağım.
O da olur. 2100 olsun. Ebedi'yi bitir Eray. Ebedi bitti.
Şimdi Guinsoo. Şu an Guinsoo al sana 1400 RP.
Oğlum alamıyorum. Uçsana. <laughs> Eşya alamıyor. Direkt 20.000 RP desene.
İşte diyorum ya. Mesela benim için 21 RP 1400 RP kadar. Ben fakirim. Bizim hayallerimiz küçük. Bak şimdi kuş nasıl olacak iyi izle. Aa ölme hadi. Bana ne yardım etmeyeceğim. Bana ne bana ne. Tamam hadi bir E atayım hadi. Yala. Büyü bakayım Adro.
Dedim W'de ulti değil. Twitch geliyor. Twitch geliyor. Şuraya gel. Korkutacağız Twitch'i. Tam buraya gel. Bak bak Twitch bir çıkacak buradan, hayatının şokunu yaşayacak. Hazır mısın?
Nerede?
Ha gelecek o kuşlar, şey kurtlarına gitti gel. Almış lan oğlum bak sinek yine. Oğlum. Lan. Oğlum.
Göremiyoruz.
Sineğe 5 tane tokat denedim kanka, hepsini dodge'ladı. ADC main galiba. İyi kimin sineği kanka? Nasıl dodge'luyor ama?
Seni izliyor artık. Yanında dolaşa dolaşa.
Benden öğrenmiş bu dodge'ı da. Maç atarken izliyor demek ki.
Helal be.
Aa Twitch'in de. <laughs> Seni tokat manyağı yaparım. Bak Bursa'ya gelirim. Zaten seni ilk gördüğüm yerde sen bir kışkırtma yiyeceğim benden. Haberin olsun. Bak şimdiden söylüyorum.
Ya kardeşim beni göremeyeceksin.
<laughs> Kaçıyor değil mi benden? <laughs> Yani fena bir...
<laughs> Da, vur hadi vur vur vur. Vay araya daha soktu. Oha. Adro penta. Koş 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 koş.
Aa, dur.
Adro vur.
Aa Urgot. Ya sinek bir dur, penta deniyoruz.
O nasıl bir penta deneyişidir Adro.
Öl artık öl. Kanka maç bitiyormuş.
Ha, aman vermiyorum.
Kaç kaç, daha maç bitmesin kaç.
E bitti ki.
Bitmez bitmez kaç.
Bitti aga. Geçmiş olsun.
Bitmez kaç. Hocam bitirmeyin hocam.
Nasıl bitmez? Daha vadiye bak nasıl yok etti. Ya iki tane şoka vuruyor.
Hayır ya. Arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Çok güçlü.
Takipte kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.